Top Sende'den herkese merhaba sevgili seyirciler. Yine dop dolu, capcanlı bir programla karşınızdayız. Gün geçmiyor ki Türk futbolunda yeni bir sorun ve problemle karşılaşmayalım. Evet, Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ne veda etti. Bunun tabii yansımalarının sonucu da belli oldu. Türk futbolu deyim yerindeyse sarsıldı. Neden mi? Sarı Kırmızıların Avrupa Kupalarından elenmesiyle Türkiye'nin UEFA sıralamasında sezonu ilk on beşte bitirme şansı kalmadı.
İspanya'daki müsabaka hakikaten Galatasaray çok iyi oynayarak orada beraberlikle döndükten sonra hepimizin umudu çok fazlaydı. İçeride kazanıp tur atlayıp hem Galatasaray açısından hem de ülkemiz açısından da çok önemli bir müsabakada galip gelerek, tur atlayarak hem de ülke puanımızı çıkararak bunu başarmak istedik. Ancak Galatasaray iyi bir müsabaka çıkardı. Olmadı.
Bizim Avrupa defterimize, Avrupa maceramıza dönecek olursak, düşünün ki Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyecek takımımız yok artık direkt ve bu takımlarımız ön elemeler oynayacaklar. Öyle ki yani biz artık belki Haziran'da sezon açılışı yapacağız. Çünkü ön elemeler Temmuz'dan itibaren başlıyor. Yani futbolumuzun geldiği nokta burası. Bu üzücü bir durum.
Bugün baktığımızda e, futbolumuzda özellikle Türk futbolculara uygulanan e, üçüncü ligde ve ikinci ligde bir kota var. E, biz, ben Profesyonel Futbolcular Dernek Başkanı olarak bunun mutlaka federasyonla konuşulup değiştirilmesi gerektiğine inanıyorum.
Şöyle baktığımız zaman milli takım açısından da çok önemli turnuvalarda olmamız gerektirdiğini, bunu her zaman söylüyoruz, istiyoruz, arzuluyoruz. Ee, lig kalitesi açısından da Avrupa platformunda takımlarımızın orada boy göstermesi, mücadele etmesi ülkemiz adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim için ne demek oluyor bu önümüzdeki süreçle alakalı? Tabii burada zaaflarımızı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Doğru transferlerle, doğru scoutingle birlikte önümüzdeki yıllarda tabii burada başarı sağlamak durumundayız.
Şöyle geçmişe dönüp baktığımızda Türk futbolunda kulüplerimizin iyi yönetilmediğini gördük. Kötü kadro tercihleri, kötü yönetimler ve sonrasında yapılan oyuncu tercihleri, havaya atılan deyim yerindeyse paralar, finansal fair play'e takılan kulüpler ve sonuç olarak Avrupa'da küme düştük.
Şimdi transferler de kolay olmuyor. Ee, gelen transferlerde, büyük transferler biliyorsunuz buraya ülkemize geldiği zaman hem aynı zamanda da e, ulusal platformda, yani Avrupa platformunda oynamak istiyorlar.
E, bu da önemli. Ancak e, maalesef bunu başaramadık. Önümüzdeki e, süreç içerisinde burada bunlardan ders çıkararak bunu yapmamız gerektirdiğini düşünüyoruz.
Eğer Türkiye'nin Türk futbolunun gelişmesini istiyorsak mutlaka iki P T T Ligi'nde ve devamında Süper Lig'de oyuncu sayısından ziyade oyuncu kriterlerine yönelmemiz, genç, dinamik, gelecekte değer kazanacak oyuncuları tercih etmemiz gerekiyor ki bu kıskaçtan çıkalım.
Perşembe günü milli takımımızın Portekiz'de maçı var ki e, biz bunu geçersek bu defa İtalya ile oynayacağız yirmi dokuz Mart'ta. Ancak bu şekilde Katar'a gidebileceğiz. Düşünün ki Avrupa'da takımımız kalmadı. Yani sokağa çıksan hem Portekiz hem İtalya'yı saf dışı bırakacağımıza inanan kaç kişi çıkar? Ama memlekette maalesef hakem de kalmadı. Hakemlerimiz belki Avrupa'da olacaklardı. Bugün Cüneyt Çakır, Abdülkadir Bitigen Şampiyonlar Ligi'nde bu turdan sonra mutlaka görev alırlardı hakem olarak, var olarak. Ona da belli güçler müsaade etmedi.
Dediğim gibi scouting ile ilgili, doğru transferlerle ilgili, doğru transfer politikasıyla ilgili kulüplerimiz burada çok e, başarılı olmak durumunda. Önümüzdeki süreçte kesinlikle Avrupa platformunda olmamız gerektirdiğini düşünüyorum. E, ve burada dersi çıkarıp önümüze bakacağız.
UEFA sıralamasındaki bu düşüşün etkisi bir yıl sonra yaşanacak. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan itibaren sadece dört takımımız mücadele edecek ve Avrupa Ligi'nde olmayacağız. Süper Lig'i ikinci bitirecek takım Şampiyonlar Ligi yerine Konferans Ligi'ne gidecek. Lig şampiyonu da Devler Ligi'nde mücadele edebilmek için sevgili seyirciler maalesef yine ön eleme oynayacak. Böylece Türkiye, e, şampiyonu bundan sonra Şampiyonlar Ligi'nde bir, sonrasında Avrupa Konferans Ligi'nde üç takımla temsil edilecek. Bu gerilemeye Türk kulüplerinin tabii son otuz bir yıldaki olumsuz performansı da büyük etki etti. Top Sende'den şimdilik bu kadar. Haftaya yeni bir programda yeni bir konuyla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.